Bugün yaşadığım şeyleri sizlere anlatayım. Bugün öğlene kadar bankaya gittim. Mesaj gelmişti bana E-Devlet'ten. Arabamda ihlalli geçişler varmış. 15 günü geçerse cezaya giriyor ya. Bugün 10 gün falandı. Gittim onları ödeyeyim dedim. Ödedim. Öğlenden önce bankada bunları ödedim. Ya arkadaş yani 24 saat bari geçsin ya. Öğlenden sonra bir mesaj daha geldi. Bilmem ne hukuk bürosundan ihlalli geçişlerinizden icra dosyanız vardır diye. Dedim ya ne icra dosyasıymış bu dedim. Daha dedim öğlenden önce dedim ihlalli geçişlerimi dedim ödedim. Orada dedim niye görünmüyor? Ben bugünümü bunun için harcadım. Bir sürü bir şeyler anlatıyor. Neyse bana bir yazı attılar. Ben de o yazıyı avukatıma gönderdim. 3000 lira dosya masraflarıyla beraber 3000 lira. Avukatım da yine E-Devlet'ten baktı. Arkadaş bu E-Devlet de karışık. Yani arabamı giriyorum, plakamı giriyorum. Kuzey Marmara Otoyolu'nun ihlalli geçişlerine giriyorum. Oradakileri ödediğim halde daha değişik yerlerden başka borç çıkıyor. 1000 liraymış borcum. 2000 lira ödedik. Birinci husus, niçin E-Devlet'te daha karışık noktalardan biz borcumuzu görüyoruz? Bu daha da bir sadeleştirilemiyor mu? Bu bir. İkincisi, 1000 lira olan borcumu 2000 lira ödedim. Niye avukat bizden 3000 lira istiyor? Avukatım dedi ki 3000 lira ödeme dedi. Onlar dedi dosya masrafları var dedi. Daha dedi ortada dosya yok. Avukat arkadaşlar, helal para kazanın. Benim gibi 1000 kişiden fazla para aldığınız zaman 1000 lira 1 milyon lira para yapıyor. Hak mı bu? Helal mi? Ya 1000 lira ihlalli geçişim varmış. Cezalarıyla beraber 2000 lira ödemişim. Benden 3000 lira para istiyorsun. 1000 lira havadan para istiyorsun. Daha ortada dosya yokken. Yazık. Buradan işini düzgün yapan avukatları tenzih ederim. Onlar ayrı. Ama işini düzgün yapmayanlara da buradan söylüyorum. İşinizi düzgün yapın. Harama bulaşmayın. Yoksa bu çoluğunuzdan çocuğunuzdan çıkar. Bakın araba kullanıyorum. Gece gündüz göz nuru akıtıyoruz biz bu yollarda çoluğumuza çocuğumuza ekmek götüreceğiz diye. Bir de benim bu HGS'nin okumadığı hep aynı kamera. Başakşehir gişeleri. Onların kameraları havada. Ya İzmir İstanbul otoyolunda çalışıyorum. Bir sürü gişeden geçiyorum, sorun yok da niye her seferinde Başakşehir gişelerinden bana ihlalli geçiş oluyor? Kamera niye okumuyor? Artı önde kamerayı okumuyor da plakamı arkadan nasıl okuyor? Bu bir tuzak mı?
Yeter artık ya. Yani amaç bağcıyı dövmek mi, üzüm yemek mi? Böyle giderse bağcı bu işi bırakacak. O zaman üzümü nereden yerseniz yiyin. Yeter. Artık otobanı köprüsü olmayan bir yola çalıştım. Yani artık bunların arayışına girdim ya. Para kolay kazanılmıyor.